Dağhan.
Evet, başta söylediğimi tekrar hatırlatayım. Eğer bağırdığını duyarsam o acıyı kıza yaşatırım.
Ne oldu lan? Gaddarlığım bende işe yaramadı mı?
Gaddarlığım bende işe yaramıyor mu?
Ellerim mi acıyor lan yumruk atarken? Kardeşsiz bıraktım lan seni. Kardeşsiz bıraktım lan seni. Kardeşsiz bıraktım seni.
Efendim? Hallettiniz mi? İyi, geliyorum. Bu ikisini böyle bırakın, devam edeceğim.
Dağhan, iyi misin?
Ya ben çok susadım da. Su getirebilir misin?
Su falan getiremem.
Ne biçim insansınız siz ya? Hem adama o kadar işkence edin hem de bir tane su bile vermeyin. İnsanlık ölmüş ölmüş. Senin patronun zaten cehennemlik. Diğer tarafta onunla birlikte alevlerin içinde yanarken su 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 diye bağırırsın. Bir damla su verenin olmaz senin. Ben sana söyleyeyim. Yazık.
Alo. Beyler. Şşş. Beyler.
Ne var?
Sıkıştım, tuvalete gitmem lazım.
Olmaz.
Nasıl olmaz oğlum? Oluyor işte, insan vücudu sidik üretiyor yani. Nasıl olmaz? Aç kapıyı. Alo.
Lan vurma. Kes sesini.
Lan nasıl? Sizin yaptığınız insanlığa aykırı lan. Savaş esirlerinin bile bazı hakları var oğlum. Ben tankçıyım ha askerde, sıkıntı yok. Ben çatışmaya da girdim, esir de alındım oğlum. Biliyoruz, aç şu kapıyı. Şşş. Alo.
Lan sus diyorum lan sana. Sus!
Tamam, sakin ol ya. Bir şey yok, tamam. Sıkıştık ya. Sıkıştık, tuvalete götür beni ya, tamam. Allah Allah, bak delirtme beni ha. Harbi kaçırıldığıma kaçırılacağıma pişman oldum ha. Hadi bak vallahi. Bir daha tövbe, harbi götür beni hadi, ne olacak ya? Hadi, sıkıştım şurada ha. Vallahi şurada hadi. Vallahi götür. Hadi elinde tabanca var, hadi bir şey olmaz. Hadi. Şş. Hadi.
Tamam lan yürü.
Ha. Yola gel. Senin aklını alırım ha.
Bakınma sağa sola. Yürü.
Sıkıntı yok.
Gir.
Dur tamam şaka yaptım. <laughs> Sıkıntı yok. Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Ha, şey yaptım.
Lan!
Hadi çabuk. Hızlı ol. Tamam ya, sustum.
Hadi lan hadi.
Nasıl canım sıkıldı oğlum orada. Seninki geldi. Kalayı yiyeceksin şimdi. Ha.
Ne oluyor lan?
Silahımı almaya kalkıştı.
Ben neredeyse alıyordum.
Niye dışarıda bu?
Tuvaletim geldi diye tutturdu. Susmadı.
Geri zekalılar. Götürün geri odasına.
Yürü. Bu herif de başımıza dert oldu.
Ben başınıza dert olmam ha. Bela olurum.
Kes lan.
Hadi, hadi çabuk. Tamam. Bunu, bunu.
Çekil. Gitmemiz lazım. Silahını al. Arkamdan ayrılma. Saklan!
Aksiyon başladı. Aksiyon başladı. Dağın çıktı yeminle. Tüm olayı kaçırırım. Buradayım. Ben olayın içindeyim, olayı kaçırıyorum. Alo. Oğlum açın kapıyı lan. Şşş.
Annem haklıymış.
Ne konuda?
Millet sevgilisine burma takar diyordu, seninki sana kelepçe takıyor diyordu. İnsanlar sevgilisini sinemaya götürür, sen beni çatışmaya götürüyorsun.
Sağ ol.
Bu da bitti.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Durun. Mermisi bitti. Kafalarına sıkalım.
Gel. Gel gel gel.
Oo kayınço, sen de mi buradaydın?
Hadi çıkalım buradan.
Lan insan bir teşekkür eder ya. Ne nankör adamsın lan.
Heh. Geçmiş olsun.
Sen mi buldun müdür bizi?
Ben buldum ben.
Neyse.
Neyse mi?
Meşhur Aydan. Merhaba.
Merhaba. Siz?
Müdür.
Müdür. Ne müdürü?
Ee, müdür işte. Genel müdür. Haydan sen müdürle git.
Niye ya? E sen?
Ben burada Korkut'un gelmesini bekleyeceğim. Hadi.
Mesut içeride kaldı.
Ne Mesut'u?
Doğru ya, o da kaçırıldı.
Mesut burada mı?
Kendini zorla kaçırtmış.
Dağhan! Dağhan buradayım lan! Dağhan yaşıyorsun lan.
Lan dur oğlum dur.
Ne oldu oğlum?
Yok bir şey tamam.
Kaçırdın mı mevzuyu, bitti mi?
Kaçırdın kardeşim bir dahaki sefere. Hadi. Hadi hadi.
Oğlum Allah Allah.
Geç lan. Senin ne işin var oğlum burada?
Sıkıntı yok oğlum. Beco, ne yapıyorsun ya? Aramıyorsun beni. Ara ama görüşelim ha arada. Şş. Ulan ne yapıyorsun ya?
Müdür Mesut'u da alırsın.
Tabii. Ben servis gibi tek tek herkesi evine bırakayım.
Sen ne yapacaksın?
Korkut'un gelmesini bekleyeceğim.
Biz. Ben buradayım.
Yalnız o dönmeyebilir ha. Konteyner limanına gitti tekne ayarlamaya, oradan yurt dışı.
Sen nereden biliyorsun ha?
Kapı dinledik oğlum. Adamlar kendi arasında konuşuyordu, sıkıntı yok.
O zaman limana gidelim kayınço. Aydan'la Mesut'la yolda atarız.
Karıştırma orayı, dur.
Bir şey soracağım. E biz buna nasıl sığacağız?
Benim taksi nerede lan?
Senin taksiyi başka bir yere çekmişler tuzak için.
Ya insan tek araba mı gelir ya?
Ne bileyim ben ya. Akıl edemedim ki. Bilsem kamyon getirirdim.
Ya ne yapıyorsun ya?
Telefonumu çıkarmaya çalışıyorum ya.
Ya saçımı çekiyorsun.
Ya Mesut bir dur sen de ya.
Al şunu anneni ara.
Sırası mı şimdi Enver?
Anneni aramanın sırası mı olur lan? Ne kadar şanslısın farkında mısın sen? Annen hayatta. Al ara. Enver kurtardı de beni mutlaka.
Sen mi kurtardın lan beni?
Biz yetişmesek çıkardın oradan. Al ara şunu. Tamam benden bahsetme. Söyleme. Kadıncağız sesini duysun yeter.
Benim de annemi aramam lazım. En son babanın yanındaydı.
Tamam ararız onu da dur.
Alo.
Annem.
Oğlum iyi misin?
İyiyim anne iyiyim. Bir sıkıntı yoktu zaten.
E neredeydin peki? Neden kapatıyorsun oğlum telefonları? Meraktan öldüm burada Dağhan.
Ya ufak bir problem vardı. Neyse ki Enver sağ olsun problemi çözmeme yardımcı oldu. Hak geçmesin şimdi. Söyleyeyim dedim.
Seviyorsun oğlum beni, itiraf et.
Ya kes lan.
Ne?
Yok yok sana demedim anne. Şimdi kapatmam lazım benim. Görüşürüz sonra.
Tamam. Tamam oğlum.
Görüşürüz.
Ha, ha. Hamit oğlum yaklaştırsana, duymuyorum. Evet. Tamam tamam bırakırız bırakırız. Çek. Hanımları salıver gitsinler. Gereği kalmadı. Kız kaçmış Korkut'un elinden.
Tamamdır baba.
Telefon çalıyor. Baktın mı, bakıyor mu?
Kayıtlı değil.
Hayır değil mi? Ya gene mi o herif? Neydi adı?
Salih.
E bak bakalım ne istiyor?
Alo. Kimsin? Evet. Niye konuşmak istiyorsun Ekber babayla? Hayır. Söylemezsen konuşamazsın.
Ne konuşmak istiyor benimle? Ne dedi?
Senin oğlunmuş.
Oğlum mu?
Ne yapalım?
Kurt. Enver sen böyle git.
Beni mi arıyordun? Şanslı çocuk seni. Niye? İyi kalpli gaddar ha?
İyi kalpli değilim.
Kalk hadi. Kalk. Hadi. Yok herif. İyi misin? Ne yapacağız?
O ne?
Zehir.
Şimdi bunun içinde çok etkili bir zehir var. Gitmemiz lazım.
Dur. İyi kalpli gaddar ha? İyi kalpli değilim.